Çocuklar, minik ayıcıklar ormanda geziyormuş. Elleri şöyle alalım. Minik ayıcıklar ormanda geziyormuş. Geziyorlarmış. Sonra bu minik ayıcıklar bir armut ağacı görmüşler. Armut ağacından armutları almışlar. Al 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 al. En tepede, en tepede en iri armut varmış. Zıpla onu al. Şimdi ye armutları, ye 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 ye. Aa, nasıl yiyorsun ya? Hiçbir şey ağız şapurdatarak yenir mi? Yenmez değil mi? Nasıl yenir?
Düzgün yenir.
Ağzımız kapalı.
Şapırtatmayarak yenir.
Şapırt bir göster, ağzın kapalı. Arkadaşlar yemekleri böyle yiyelim de.
Arkadaşlar yemekleri böyle yiyelim.
Güzel. Sonra bravo. En arkadakiler de herkes sizler hep. Harikasınız. Sonra bir mağara görmüşler ama mağara küçükmüş, eğilmişler. Mağaranın içinden geçmişler. İçerisi çok karanlıkmış. Çok korkmuşlar. Hayır, daha çok korkmuşlar. Hemen yürümeye devam etmişler. Bir çıkış kapısı görmüşler. Çıkış kapısının boyu da küçükmüş, eğilmişler. Yürümeye devam etmişler. Dışarıya çıkmışlar. Çok mutlu olmuşlar. Daha çok mutlu olmuşlar. Hatta öyle bir mutlu olmuşlar ki bak ne yapmışlar. Herkes, herkes, tüm salon. Hadi bir duyamadım ama hadi. Minik ayıcık bunlar ya, böyle yapıyorlar bak. Siz ne yapıyorsunuz? İndirin lan demirden. Sonra bak ne yapmışlar.
Bum bum chica chica eşkali benga. Bum bum chica chica eşkali benga. Balelushi balelushi eşkali benga.
Herkes!
Balelushi balelushi bum.
Şimdi
Ormanda bir ayı varmış, bir gün sırtı kaşınmış, gitmiş ağaca yaslanmış, bir o yana bir bu yana sallanmış.
işte
Ağaç bundan gıdıklanmış, koşmuş uzağa kaçmış. Ayı onu yakalamış, yukarıya yukarıya tırmanmış. Ağaç bundan çok huylanmış, birdenbire hapşırmış.
sizler de yapın.
Ayının ayağı kaymış, Tepe taklak yuvarlanmış.
Bum bum chica chica eşkali benga, bum bum chica chica eşkali benga, bale duşi bale duşi eşkali benga, bale duşi bale duşi bum.
Şimdi bir daha.
Ormanda bir ayı varmış, bir gün sırtı kaşınmış. Gitmiş ağaca yaslanmış, bir o yana bir bu yana sallanmış. Ağaç bundan gıdıklanmış, koşmuş uzağa kaçmış. Ayı onu yakalamış, yukarıya yukarıya tırmanmış. Ağaç bundan çok huylanmış, birdenbire hapşırmış. Ayının ayağı kaymış, tepe taklak yuvarlanmış.
Bum bum chica chica eşkali benga, bum bum chica chica eşkali benga, bale duşi bale duşi eşkali benga, bale duşi bale duşi bum.
Hadi. Kocaman bir alkış şimdi.